Azdan az, çoktan çok kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle gündeme bomba gibi giren, koronavirüsle etkili olduğu iddia edilen zeytin yaprağının demlenişi, faydaları, bize neler olduğuna, neler, hangi faydalarının bulunduğu hakkında size bilgiler vereceğim. Gündeme bomba gibi girdi. Zeytin yaprağı koronavirüse faydalıdır denildi. Ne kadar doğru, ne kadar yanlış bilinmiyor. Ama böyle bir iddia var ortada. Bu iddialar üzerine araştırmalar, internet ortamında yapılan araştırmalar arttı. Ve en son bir haber sitesinde gör, bir haber sitesinde görmüş olduğum bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu bilgiler nelerdir, neler söyleniyor, zeytin yaprağımızın faydaları nelerdir? Dostlar, benim bahçemde bulunan, kendimin ara ara içtiği, kendisine demlediği bir bitkiydi normalde. Ancak haberlerde gördükten sonra ve faydalarını okuduktan sonra elbette şaşırdım. Çünkü çok fazla faydasının olduğu söyleniyor. Koronavirüsle alakası ne kısmına gelecek olursak. Bu zeytin yapraklarının içerisinde şöyle göstereyim. Oleuropein adlı bir bu zeytin yapraklarının içerisinde oleuropein, oleuropein isimli adlı bir madde var. Bu maddenin virüse karşı etkili olduğu iddia ediliyor. Doğru veya yanlış, daha tam olarak netleşmiş bir bilgi değil. Peki bu oleuropein adlı madde bu bitkide ne, ne, niye var, ne işe yarıyor, bunu değerlendirelim. Bu zeytin yapraklarının salgılamış olduğu oleuropein isimli madde kendisindeki böceklere, kendisine zarar veren e, işlemlere karşı kendisini koruma sağlıyor zeytin yaprakları. Bu şekilde gelen böceklerin, zararlı zararlı böceklerin, bitkilerin onda hasar oluşturmasını engelliyor. Bu oleuropein isimli maddenin de virüslere ve birçok hastalığa faydası olduğu iddia ediliyor haber sitelerinde. Peki şimdi gelelim zeytin yapraklarının faydaları nelerdir? Hangi faydaları var? Bunun değerlendirmesine. Birinci maddesi, zeytin yaprakları mikropları öldürüldüğü haber sitesinde yer alan maddelerden bir tanesi. Zeytin yapraklarının mikropları öldürdüğü söyleniyor. İkinci maddesi solunum sistemini ve solunum sistemini düzelttiği, solunumun düzene soktuğu söyleniyor. Elbette burada birçok özellik sayacağız. Bu özelliklerin her şey, her bitki çayında olduğu gibi fazla kullanılması veya doktorlarımıza danışılmadan kullanılmasının zararları mutlaka var. Bunları danışıp ona göre kullanmamız gerekiyor. Üçüncü özelliğine karaciğeri koruduğu bildiriliyor ve karaciğer yağlanmasında ciddi faydası olduğu söylenmektedir. Dördüncü özelliğimiz sinir hücrelerini Alzheimer ve Parkinson hastalıklarından koruduğu söylenen özellikler arasında. Diğer bir özelliği, zeytin yaprakları antioksidan içeriğinden dolayı tümör hücrelerini önlediği söylenmektedir. Diğer bir özelliğine geçecek olursak, sağlıksız beslenme, yüksek karbonhidrat ve yağ kullanımı sonucunda vücudumuzun dengesi bozulmakta ve bu da şeker hastalığı riskini arttırmaktadır. Bu şeker hastalığı riskinin artmasından dolayı zeytin yapraklarının insülin direncini düşürerek şeker hastalarına faydası olduğu söylenmektedir.
Diğer bir özelliği ise güneş yanığı, erken yaşlanma, cilt kanserine karşı U V B ışınlarının zararlarını en aza indirgendiği haber sitesinde yer almaktadır. En son özelliğimiz ise E ve C vitaminlerine benzerlik göstererek kalp ve damar hastalığında ciddi faydaları olduğu söylenmektedir. Tabii ki her şeyde olduğu gibi bu saydığım olduğumuz tüm özellikler içinde barındırıyor olabilir. Fazla kullanılması, yanlış kullanılması, ilaç kullanılıyorsa bunların araştırılmadan direkt bunların alınması kesinlikle öyle bir tavsiyemiz yok. Bunların birebir araştırılması, doktorlara danışıldıktan sonra kullanılmasını tavsiye ediyoruz. Şimdi gelelim zeytin yaprağımızı nasıl demliyoruz, incelikleri neler, nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Dostlar, öncelikle zeytin yapraklarını hangi ağaçtan aldınız, hangi mevsimde aldınız, hangi ilaçlamadan sonra aldınız? Bu üç soruya çok dikkat etmemiz gerekiyor. Birinci soru, hangi ağaçtan aldık? Yani bu zeytin yaprağı yol kenarında araçların geçtiği, karbon monoksit, diğer gazların salınımının olduğu yerlerden almamalıyız. Zaten orada araçların salmış olduğu kötü bir gaz var. Bu gaz bu yapraklara geldiği için sıkıntı verecektir. Bunu eledik. İkinci dikkat etmemiz nokta hangi mevsimde alındı? Yani hangi mevsimden kasıt şu. Şimdi bu ağaçlar ne kadar da olsa ilaçlanma yapılıyor. İlaçlanma arasında alınmaması, meyve hasadından sonra alınması gerekiyor. Peki meyve hasadı ne zaman? Bu sorunun yanıtını verelim. Meyve hasadı genellikle Eylül, Ekim aylarında başlar, Kasım, Aralık aylarında biter. Şu anda biz Ocak ayındayız. Zaten meyve hasadı başladıktan sonra ilaçlama işlemi olmaz zeytinlerde. Yani bu da şu demek oluyor. Şu anda bir ağaçtan gönül rahatlığıyla zeytin yaprağı alıp içebilirsiniz. Bunda bir sıkıntı olmaz. İlaçlanma süresini sormanız gerekiyor alacağınız kişilerden. Diğer bir dikkat edeceğimiz nokta. Tüm özellikleri sağladık ama içimiz yine rahat etmedi. Acaba, acaba bir sıkıntı var mı sorusu varsa zihnimizde o zaman çözüm nedir? Çözüm, yapraklarımızı beş dakika on dakika sirkeli suda bekletiriz. Ondan sonra kaynatıp içebiliriz. Peki zeytin yaprağı yeşil mi demlenir, kuru mu demlenir? Dostlar, genelde biz zeytin yaprağımızı koparırız. Kopardıktan sonra demlemeye başlarız yeşil olarak. Sonra durdukça zaten bunlar kurur. Sonra da kurusunu demleriz. Hani birebir şunu söyleyemem, yeşil veya kuru olarak söyleyemem. Dalından kopardıktan sonra demlemeye başlarız. Zaman geçtikçe gerisi kurur. Gerisini de kuru şekilde demlemiş oluruz. Hangisinden fayda görürseniz siz de bekletip kurutabilirsiniz veya yaşken bu şekilde başlayıp sonra kalan kısmını kuru olarak demleyebilirsiniz. Şimdi gelelim son aşamamıza, zeytin yapraklarını demleme aşamasına. Şimdi zeytin yaprağımızı demlerken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Öncelikle bir tutam zeytin yaprağı için iki bardak su koydum. iki bardak suyumu kaynatacağım. Ondan sonra kaynamış olan suyumu cezvemize koyacağız. Yaprakları atacağız. Yaprakların demlenmesini bekleyeceğiz. Kesinlikle yapraklarımızı kaynatmıyoruz. Buna dikkat edeceğiz. Şimdi gelelim suyumuza kaynamış mı ona bakalım. Evet. Suyumuzun kaynama işlemi tamamlandı. Şimdi suyumuzu cezveye dökeceğim.
Önce bardakla ölçeyim. Buraya koyarken bardakla ölçmeden koydum. Şu birinci bardağım. Şu da ikinci bardağım. Bardağımızda demlenmiş suyumuzu buraya bıraktık. Şimdi içine atacağımız yaprak. Bir tutam. Şu. Şu bizim içimizi görecektir. Bunu kaynamış suyumuzun içine bırakıyorum. Şu şekilde göstereyim size. Bu şekilde en aşağı, yani burası önemli, en az yedi dakika. Ne kadar durursa o kadar iyi. En az yedi dakika, maksimum on on iki dakika yeterli olur bizim için. yedi sekiz on dakika duracak. Durduktan sonra demlenmiş olacak ve ondan sonra içeceğiz. Şimdi bekleme sürecine geçelim.
Bir, iki, başladı.
Evet dostlar, demleme işlemimizi bekledik. on dakika sıcak suda bekledik. Şimdi süzme işlemine geçiyoruz. Evet, süzme işlemini yaptıktan sonra şöyle bir baktığımızda suyun rengi çok az değişiyor. Zeytin yaprağımızı süzdüğümüz zaman renginin ufak bir sarımtırak bir renge döndüğünü görüyoruz. Şimdi tadım kontrolü yapalım. Yani çok bir değişiklik alamıyorsunuz. Çok bir değişik bir tat, herhangi bir tat verme işlemi olmuyor. Değişik bir tat var, aroması var. Tam alamadım. Yani sudan farklı bir tadı var. Demek ki tam tadını vermiyor. Bu şekilde zeytin yaprağı içecekseniz bu şekilde demleyip güzelce içebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın.